Merhaba Minecraft severler, Los Şalgamos'ta bir videoda daha beraberiz. Ee, bugün tarla ve benzeri yerler yapımını göstereceğim. Gördüğünüz gibi arazileri böyle hazırlamak zorundayız. Şöyle bir bilgi vereyim. Bir kare suyun dokuz kare ilerisine kadar şey geliyor, tarla. Yani e, ıslanabiliyor dokuz kare ilerisinde bile. Ee, gördüğünüz gibi ilk tarlamız şöyle. Kakao tarlası yapayım dedim. Neden bu kadar çok kakao tarlası yaptım ondan hiç emin değilim. Neden olduğunu da bilmiyorum. Ee, bu böyle bir dakika Furkan Mavili mesaj attı. Dın dırın dırın. Dırın dırın dırın. Şuraya sonra söylerim yazalım. Evet. Ee, e, şu anda gördüğünüz gibi kakao tarlası bu. dört kare yükseklikte orman ağacı yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü beş karede sorunlar çıkabiliyor. dört karede rahatlıkla kırabiliyorsunuz da yerleştirebiliyorsunuz da. Bu yani böyle çok güzel, şaşalı bir şey. Gördüğünüz gibi level bayağı coştu. Ya öldüm. Level yirmi sekiz mi yirmi dokuz mu neydi, öldüm ben de hileyle alayım dedim. Aldım işte hileyle. Arkadaşlar e, şimdi böyle burayı niye boş bıraktım? Şeker kamışı tarlası yapmak için ama sonradan vazgeçtim. Oraya hayvanları korup. Burası da asıl tarla yeri. <clears throat> Tarla yapmak için bir tane çapaya ihtiyacımız var. E, çapaya ihtiyacımız var. Çapa işte böyle tarım arazisi yapıyor. Böyle tarım arazisini böyle yapıyoruz beş tane. Gördüğünüz gibi böyle oluyor ve bunların ıslanmasını bekliyoruz. Islanın, ıslandığında daha çabuk yapıyor. Gördüğünüz gibi ıslandı birisi. Yani böyle ıslanınca böyle koyu renk alıyor ama üstüne çıkıp şöyle zıplarsanız üstünde tepinirseniz böyle oluyor. Burayı yaptığınızda hemen ekebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hemen ektik. Ama işte karpuz tohum falan da ekebiliyorsunuz. Kakao tohumunu böyle yere ekemiyorsunuz. Çünkü kakao yerde çıkan bir şey değil. Çıkmıyor yani yerde. Neden ben de bilmiyorum. Çıkmıyor işte. Gördüğünüz gibi şurada lagdan dolayı orada tek bir kare. Şu ağaç ama o tek. Oraya gittim baktım tek. Ee, şey bir de şeker kamışı var. Şeker kamışı zaten başka bir şey. Başka bir bitki. Böyle şeker kamışını ekebilirsiniz. Tek bir sorun var, o da su kenarından başka yere ekilmiyor olması. Yani mesela şimdi, şimdi ben gitsem şu köşeye şeker kamışı eksem ekemem. Yani şeker kamışına tıkladığımda oraya gitmez. Buraya gelir, buraya gelir, buraya gelir. Ee, başka, başka bir şey yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar tahmini olarak yani genellikle tabi böyle bol sulak yerdeysiniz. Buğdaylar iki güne hazır oluyor yani. Oyunun iki gününe hazır olmuş oluyor. Karpuzların büyümesi gerekiyor. Oradan da Furkan Mavi mesaj atıyor.
Şeker kamışı belli olmuyor. Kafaya göre takılıyor. Bir önerim de size böyle çitle çevirmeniz, çünkü zombiler veya yabancı yaratıklar girdiğinde içeriye tepinebiliyorlar tarlanızda, zıplayabiliyorlar ve o da bitkilerinizin ölmesine neden oluyor. Bunu da hiç tavsiye etmem. Allah, nasıl çıktım? Lagdan oldu ha. Nasıl çıktım ben o çitin üstüne ya? Yoksa alttaki çitten bir şey oldu şeysi şeysi. Bak ya, olana bak. Neyse tamam. Böyle kenardan gidelim bir an önce. Gördüğünüz gibi suyun bir an hemen içine attım. Burada bal kabağı vardı bol bol. Ben de bal kabaklarını kırarak tohum elde ettim ve böylece ektim. Nasıl ekmişim? Öylece. Aa, hiç de bir şey yok ya. Olacak işte. Neyse, şurada kapı var. Ee, Furkan abi mesaj atıp atıp duruyor. Bu ne arkadaş ya. Neyse tamam, onu cevaplamayacağım. Cevaplarım daha sonra. Gördüğünüz gibi daha bir gün bile geçmedi. Böyle oldu. Daha büyüyecek bu. Benim e, doku paketim başka olduğu için sizde değişik gözükebilir. Bir şey söylemeyeyim. Burası tüm şey oldu yani. Şu anda tüm hepsi yetişti. Bir şey söyleyeceğim size. Karpuz, yani eğer karpuz ekecekseniz yanına bir kare böyle toprak bırakmalısınız. Ee, ardından şurayı da ezmelisiniz ki, ah be, ne yaptık böyle. İki tane ekin. Genellikle araya boşluk bırakırsanız yine oluyor da ara sıra ikisi aynı şeyi yapabiliyor. Mesela bir örneğini görebiliriz. İkisi de bir karpuz üretiyor. Bu ikisi bir karpuza bağlanıyor. Böylece zarar etmiş oluyorsunuz. Ya da köylülerden de çalabilirsiniz isterseniz. Çörtleyebilirsiniz. Ee, bu ikinci rehber bölümüydü. Gördüğünüz gibi haritayı yanlışlıkla sildim. Asıl haritayı yani. Asıl haritayı silince işte mecburen yaptığım şeyleri geri almak zorunda kaldım. Bir ton şey yapmıştım ama video çekmeyi unutmuşum. İşte bunlar saçma sapan boştan yere aldım. Bunlar da neyse, hemen hızlıca geçsin diye rehber yani. Ardından hemen enchanting table falan yaptım. Enchanting table işte böyle. Büyü masası falan yaptım buraya. Kitaplar yaptım ve otuz level sınırına kadar getirdim. Böyle işte bir ton özellik falan. Server oynadığımız için bu rehber bölümü gecikti biliyorum. Bir ay önce rehber çekmiştim ta. Ama ne yapayım işte. Bu da işte diğer saçmalık. Neden buraya da yaptım böyle bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Burayı da hiç bilmiyorum. Neyse. E, ardından hemen şey yapalım. Tarla. Adı ne? Ne tarlası ya? Ee, mümkünse mümkünse pistonlu tarla yapacağım. Pistonlu tarlada şöyle değişik bir saçmalık oluyor. Nerede, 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 nerede? Piston, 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 piston. Ee, yapışkan piston değil. Nerede? Normal piston. Hmm.
Bunu Furkan dedi, yükledik. Hiç bulamıyorum eşyaları ya. Gördüğünüz gibi hemen aldım. Hayatta kalma modunda olmama rağmen aldım. Çünkü e, hileler açık. Şunları bir şöyle dizelim. Böyle dizdik. Tamam, bu buraya girecek. Ardından e, bize birazcık kız, kız, kızıl taş lazım. Ardından düğme lazım. Düğme lazım, evet, düğme lazım. Nerede düğme? Düğme, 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 düğme. Ee, düğme böyle yapıyoruz. Ardından demir bloğuyla mı yapayım, taş bloğuyla mı yapayım bilmiyorum. Ama torpak olmalı mı olmamalı, boşver. Böyle yap. Gördüğünüz gibi hemen zamanı gün doğumuna getireyim. Burada otomatik tarla yapacağım. Oo, oo, oo. Baba nasılsın, iyi misin ya? Bu arada bir de atraksiyon yaşamış olalım. İşte lan. Al. Aa, tek attım. Keskinlik dört savun bayağı iyiymiş ha bunlar. Ee, tek attım, neyse tamam, boş verin. Takmayın siz beni. Ee, otomatik tarlayı yapalım diye istemekteyim. Hmm. Nasıl yapıyorduk? Buğra bana anlatmıştı. Hmm, şöyle yapıyorduk galiba, evet. Şimdi buraya yapmamız gerekiyor aslında da, yani yapmayacağım. Ee, hemen E'ye basıp Creative moda geçiyoruz. Evet, Creative moda geçtikten sonra şuraya geliyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle bir, iki, üç, dört tane olsun. Tamam. bir, iki, üç, dört. Şöyleydi galiba. Ardından böyleydi. Böyle, evet. Sonra buraları kırıyoruz. Küt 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 küt. Böyle miydi? Böyleydi herhalde. Şimdi bakalım. Rezillik. Anladım. <laughs> Rezil olduk. Ee, şuraya koysak olmuyor. Yine olmuyor. Neden olmuyor? İkincisinden olabilir. Aa evet, ikincisinden de. Ben kırmayacaktım aslında. Yanlış yaptım galiba. Böyle yapıyorduk. Ee, şöyle miydi? Böyleydi herhalde. İyi akşamlar. Allah. Evet, gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Şimdi bu genellikle şeker kamışı tarlası için geçerli oluyor. Ufak bir şey yaptım. Bir deneme sürümü gibi olsun. Eğer iyi görünmesini istiyorsanız şu taraflarını kırın ve oraya su döşeyin. Gördüğünüz gibi buraları kırıyorum.
Su döşüyorum. Yani su döşemedim, daha döşeyeceğim. Hemen şuradan e, bir su kovası alıyoruz. Arka plandan e, biraz önce sesler gelebilir. Halam buradaydı, gitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar su oldu. Şimdi şunu atalım. Yerine bir şeker kamışı alalım. Arkadaşlar şimdi bu şeker kamışını şöyle yapıyoruz. Böyle iki, üç, dört yapalım. İmkanı yok ama normal normal doğada dört tane yapalım. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Bu otomatik tarlalarda da geçerli. Bunu bir kare yerin, yani şu kareyi yerin altına sokarsanız, bunu da hemen yanına yaparsanız, bu yani aşağı indirirseniz şey de olabiliyor. Karpuz ektiğinizde falan onu da kırabiliyor. Buğdayda da oluyor. Görün bakın arkadaşlar. Küt. Bu işte otomatik sistemli tarladır. Ara sıra böyle yukarıda kalabiliyor. O yukarıda kalmaması için bir önlem vardı ama şimdi hatırlamıyorum. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bu videonun uzunluğuna da bakalım yine. Reziliz ya biz. Aha. Bir daha çalıştıralım ve gurur duyuyorum ben bununla. Küt. Müthiş. Ha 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 ha. Yani çalındı tarla dedelerdi de hiç inanmazdım. Böyle, böyle bak gördüğünüz gibi arkadaşlar bu karpuz hiç çıkmadı. Bu da büyüdü biraz daha. Bunlar hala aynı. Neden hiç bilmiyorum. Burası benim yeni evim. Ka- gördüğünüz gibi bunlar da büyüyor gitgide. Bakalım video ne kadar olmuş. Uş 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 uş. iki yüz kırk dokuz megabayt on dakika. on dakika olduğu iyi olmuş. Yani on dakika kısa video ama işte benim dediğim gibi bizim standartlar on on beş dakika, en fazla yirmi dakika. kırk dakikalık bir şey oldu, o istisna yani. Bugün bunu yapacaktım yani çiftlik reh, yani asıl reh, bugünün amacı çiftlik yapmaktı. Ee, başka başka bir şey yok. Bu arada arkadaşlar bir de bir şey söyleyeyim. Buğra bana bir şey söylemişti yani balık avlayan arkadaşlar için. Bu zaten tarım yapmanın amacı yemek sağlamak kendimize. Yemekten de bazı köyler yemek karşılığı zümrüt veriyor. Zümrüt de bizim ticaretteki en önemli şeyimiz, elementimiz. Yani genellikle şöyle oluyor. Tek karede balık zor tutuluyor. Bir de balık tutalım. Balık tutmayı da göstereyim. Yani bir arada çıksın şu tarım ve benzeri işler yani. Çıksın bir aradan. Atıyoruz bak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Benim doku paketimde farklı görünebilir. Çünkü Soartex Fanver bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çöktü içine, çektim gelmedi. Benim beceriksizliğimden olabilir. Görüyorsunuz olmuyor ama şuradaki iki kare derinliğe atarsam bakın arkadaşlar, birazcık bekleyelim. Balık yakalarsam videoyu bitireceğim. Yakalayamazsam da canım sağ olsun. Hadi evet bekliyoruz. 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 Hadi hadi. Hadi. Hadi.
Aşağı düştük ya cidden, neyse. Allah. Hadi arkadaşım hadi. Bak. Başka yere atam, ora kötüymüş. Çekecek o içeri. Çekti ama işte ben tutamadım. Bu son denemem olsun. Balık da tutamazsak artık rezillik ya. Bir de kendimize pro diyoruz. Hadi. Çabuk ol. Hadi terbiyesiz çocuk. Gulu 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 gulu. Hadi be. Allah Allah. Bak ya yine olmadı. Neyse. Şuraya atalım bir de. Bu son olacak. Bu attığım son atış yani. Yeter arkadaş, böyle iş olmaz. Ne böyle turşu gibi duruyor ya bu. Gördüğünüz gibi bir şey oldu. Gördüğünüz gibi balık geldi. İşte balıkların geldiğinde böyle bir kabarcık çıkıyor. Yani atıyorsunuz. O kabarcık değil. Yani onun dibinde kabarcık çıkıyor. Eğer uzaktaysanız tabi bunu görmeyi denemeyin. Uzak kabarcık çıkıyor. Kırmızı yere batarsa balık küteden geliyor bize böyle.
Biz niye balık göremiyoruz?
Balığı bilmiyorum neden göremiyoruz. Yeğenim sordu bu soruyu. Ben de bilmiyorum yani. Ama teknikte görüküyor balıklar. Köpek balığı falan var teknikte. Arkadaşlar bugünlük yiyecek sağlamak ve zümrüt almak için gerekli olan eşyaları gösterdim size. Tarımı da gösterdim. Anlamayanlar bana söyleyebilir. Tekrar video çekme ihtimalim olur. Ee, bir Los Şalgamos videosuyla daha beraberdik Minecraft sever arkadaşlar. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz like tuşuna basabilirsiniz. Birkaç kişi beğenmişti çünkü videomu. Bu arada izlenmeleri bekliyoruz. Yorumlar da bekliyoruz. Bağış beklemiyoruz. Daha, daha az izlenme var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.